Herkese merhaba. Bugün hobi odamın e, tamamını bir göstereyim. yüzüncü video biraz özel video olsun istedim. Hobi odam bu şekilde. Şöyle geniş açıdan alayım. E, siz videolardan zaten daha çok şu sağ alt kısmı e, görmeye alışıksınız. Odanın geneli bu şekilde. Karşıda e, bizi bayağı bir senedir kahreden e, Fenerbahçe'mizin ışıklı bir amblemi var. Yan tarafta yiyenlere dondurma çubuğundan yaptırdığım çerçeveler var. Fotoğraf koydum, o şekilde astım. Bu taraf e, masa tarafım. Ne gibi videolar çekerim diye düşünüp çekilmiş videoları da izliyorum. Neler katabilirim acaba? E, çekim bittikten sonra bu sefer başlıyoruz e, videoyu kesip biçmeye. Balıklar haricindeki günün çoğunluğu bu YouTube videolarını hazırlamakla e, burada geçiyor. Vallahi çalışma masanızın başına kesinlikle bir mantar pano koyun. Bütün YouTube'da ne yaparım diye aklıma gelen her şeyi hemen anında orayı e, not alıyorum. Daha sonrasında almadıklarımı çünkü e, unutuyorum. Şimdi bu hobi odasını çekmekteki diğer amacım da hobi odası kuracak arkadaşlara da belki bir fikir vermiş oluruz. E şurada da strafor var. Gönderimlerimiz e, başladığı için uzak bir şehire gönderim yapmak gerekirse diye bir strafor aldım. Cep sobası da alıp bir deneme yapacağım öncelikle. Balkonda bırakacağım. Mesela yirmi dört saat oluyor mu diye bir video çekmeyi düşünüyorum. O şey de olabilir. İlk gönderimimizi büyük ihtimalle önümüzdeki hafta içi İstanbul'a yapacağım. Bir arkadaşımız var. Bizi takip ediyormuş. Balıklarımızı da beğenmiş. Bir gönderim istedi. İnşallah elimizi yüzümüze de bulaştırmadan ilk gönderimimizi başarıyla altından kalkarız. Ama İstanbul yakın olduğu için bu straforu e, kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü bunlar hep e, alıcı kısmına maliyet oluyor. Özellikle bastırarak isterlerse tabii ki kullanırız. Bir strafor on lira. Bu küçük olanlar, büyükler ne kadar bilmiyorum. Cep sobası bir on beş lira. Hep bunlar maliyet. O yüzden bence İstanbul'da üç dört saatlik yol her türlü e, başına bir iş gelmeden, havalar biraz soğuk olsa da e, gider diye düşünüyorum. Bu arada e, yaklaşık bir saat önce beş yüz abone olduk.
Ben de demiştim hani çekilişi çok istiyorlardı. O zamanlar daha iki yüz abone miydik, iki yüz elli abone miydik hatırlamıyorum. E, çekiliş çok istiyorlardı. Ben de hani beş yüz abone olduğumuzda yaparız demiştim. O arada e, gönderim yapılabilecek boyda olurlar demiştim. Çekiliş videosu gelir ama e, hemen yarın öbür gün gelmez. Çünkü şu anda hazırda e, yüklenmeyi bekleyen bir son durum videom var. Bu ana tankın e, R G B L E D döşemem ve e, akvaryumlardaki aydınlatma üzerine bir videom var. İki, e, muhtemelen bu hafta içi bir gönderim yaparsak e, kardeşimize onun videosu olacak. Üç, bir de e, bu çekilişten önce kanala bir fragman videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani e, dört video paylaşacağım bu videodan hariç. O da nedir? E, dört video, haftada iki video atsam iki hafta sonra, yani e, büyük ihtimalle on gün on beş gün içinde bir çekiliş videosu olacak. Çekiliş nasıl yapılıyor vesaire. Hiç katılmadım bugüne kadar. Hmm, nasıl yapıldığını da çok bilmiyorum. Bir kere izlemiştim sadece. Yani şartı şurtu ne yapıyorlar. Birkaç çekiliş videosu izlerim. Hani nasıl yaptıklarını öğrenirim. Hediye edeceğimiz balıkları da e, gösteririz mutlaka. Günün keşmekeşi bittiğinde e, yorgunluk atmak için kimi geceler bir plak takıp sadece bu akvaryumların ışığını yakıyorum. Ve onları izleyerek bir keyif yapıyorum. Kimi geceler ise şu yapım videoları da bulunan puzzle gibi masa lambamın ışığı açık oluyor sadece. Müzik eşliğinde kitap okuyarak bu odada vakit güzel geçiyor. Tütsüyü genellikle kitap okurken yakıyorum. İnsanı bir moda sokuyor. Okuduğunuz kitaptan da daha fazla zevk almanıza yardımcı oluyor yani. Burada Atatürk üzerine kitaplar var. Plaklar çok pahalı. Artık eskisi gibi plak alamıyoruz. Ama dinlemesi keyifli. Çıkan ses çok güzel. Plakları da bir göstereyim. Çok fazla plağım yok. Olanlar bunlar. Atatürk'ün sevdiği şarkılar. Fazıl Say'ın Serenad Bağcan'la olan ilk şarkılar albümü var. Schwarzkopf var. Unutulmayan e, Fransızca şarkılar var. Tabii ki Müzeyyen Senar'ın plakları var. Keyifli şarkılar var. Zeki Müren var.
Aşık Veysel'in bir plağı var ve e, Neşet Ertaş'ın plağı var. Burada bir türlü alamadığımız e, kanaryamızın kafesi var ama artık inşallah bu en geç bir ay içinde almayı düşünüyorum. Çok öteledim kanarya alma işini. Alt taraftaki rafta şu şekilde süs eşyalarını filan e, koymak için bir raf yapmıştım. Onun üzerinde de e, Louvre Müzesi'nden aldığım Kanda düğün tablosu var. Şans eseri gördüm açıkçası bu tabloyu ben. E, tabi Louvre Müzesi'ne gitmişken herkes gibi Mona Lisa'nın tablosuna bakmaya gittik. Mona Lisa hınca hınç e, baktım ettim filan. Sonra geri döndüm tabi. Bayağı kalabalık, sıkıcı bir ortam. Geri döndüğümde bu tabloyu gördüm. Sanat bilgim çok yoktur benim, sadece görsel olarak bu Mona Lisa'dan daha güzel geldi bana. Cannes'da bir düğün tablosu. Devasa bir tablo bu arkadaşlar. altı yedi metre, e, yükseklik on metre civarında da eni olan koskocaman bir tablo bu. E, müzeden çıkarken de herkes e, alışveriş kısmına gittiğinde işte Mona Lisa tablosu falan alıyordu. Ben almadım. Ben bu tabloyu almayı tercih ettim. E, bunun bayağı bir maceralı bir hikayesi var. Bunu ilk yapıyorlar Venedik'te. Daha sonrasında e, savaş zamanında Napolyon ganimet olarak ikiye kestirip alıyor, götürüyor bunu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Naziler alır diye korkuyorlar. Tabloyu savaş boyunca arabaların içinde şehirde dolaştırıyorlar. E, Naziler almasınlar diye. Evet, bizim çocukluğumuzun oyuncakları bu küçük askerler. Burada bir satranç takımı. Tabi bu süs olarak bununla oynaması bayağı zor. Karakterler birbirine e, karışabilir. Burada ise e, Sığacık'ın bir fotoğrafı var. Emekliliğimi şöyle bir, tabi o zaman imkanlarımız olur mu olmaz mı bilemiyorum. İnşallah bir birikim yapıp Sığacık gibi bir sahil kasabasında geçirmek isterim. Ha, bu arada tablo ile ilgili şunu söylemeyi unuttum. Tablo o zamanın e, bilim adamları, krallar, padişahlar, önemli filozoflarını e, çizmişler. Ve bildiğim kadarıyla buradaki çizilenler de e, Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem olduğunu okumuştum bir yerde.
Bence bu tablo Mona Lisa'dan daha güzel tabi. Ben resimle, sanatla çok bir alakam yok. Sadece orada devasa boyutta görünce bu daha çok hoşuma gitmişti benim. Şimdi bu hobi odasını ben çok uzun yıllardır istiyordum ama İçişleri Bakanı ve iki tane küçük Bakanlar Kurulu üyemizi ikna edemiyorduk. E bu korona zamanı, özellikle ilk zamanlar sıkıcı geçiyor filan. Hobi odası yok, akvaryum yok o zamanlar. E ne yapıyorduk? Kitap okuyorduk. Kitap da tabii ki kitaplıkta değildi. Tamamen e, çekyat altlarında, gömme dolaplarda, sağda solda e, atılıp duruyorlardı. Yemek masasında bilgisayarla işimizi halletmeye çalışıyoruz filan. En sonunda İçişleri Bakanı ve özellikle Bakanlar Kurulu'ndaki en küçük bakanımız ikna oldular ve bana böyle bir şey yapmaya izin verdiler. Ve bunu düşündüğümde yaptıracağım zaman ilk baş bir fiyat aldım. Şu iki masa yoktu. İki masa hariç şu kitaplıklar için dört ya da beş bin lira bir para söylendi masalar hariç. Bunları da kendiniz yapabilirsiniz. Orada oradaki olay şu. Şimdi bu e, her tarafı bu şekilde bantlı değil bunlar. Bant çekilecek kısımları söylediğinizde istediğiniz ölçülerde e, size kesiyorlar arkadaşlar. Kestikten sonra da şurada var. Bu şekilde köşeliklerle birbirine tutturuyorsunuz. En son bir e, arkalık çakıyorsunuz. Arkalığı da e, sağlam çakmak gerekiyor. Ortadakiler zaten köşelik yapmanıza gerek yok. Şu şekilde gördüğünüz gibi e, şey klasik e, raf film takıp rafları da, yani buradaki olay ölçüyü alacaksınız ve e, bant çektireceğiniz yüzeyleri güzelce söyleyeceksiniz. Ondan sonra köşeliklerle e, kutu kutu yapıyorsunuz. Ben e, şu kahverengi kısımların beyazı dikeyde kesmesini istedim. Bana göre daha hoş duruyor bu şekilde dikeyde kestiğinde. Ona göre ölçüm aldım, yaptım. En son bunu yaptıktan sonra da e, şu üstteki beyaz e, sabitleme aparatıyla duvara sabitlemesini e, yapıyorsunuz. Ve ben şu gördüğünüz e, bu komple kısım karşı var, özel köşe ve bu taraf şu şekilde E, maliyetim kestirdiğim bu medefelere dokuz yüz doksan beş lira, yani bin lira civarı vermiştim. Bu vidalama aparatlarıyla vesaire de onlara da bir iki yüz elli T L civarı e, bir para gitmişti. Yani bana masalar hariç e, dört beş bin lira denen şey bin iki yüz elli bin üç yüz T L'ye e, çıktı. Masaları da, masalar özellikle çok güzel oldular. Hazır buradayken bir transgenetik akvaryumumuzu da e, çekelim. Çok hoş oldu bu akvaryum. Işığı kapatınca daha da güzel oluyor. Rengarenk müthiş bir e, görselliği var bu akvaryumun. Neyse, şimdi akvaryumları bol bol çekiyoruz. O yüzden şimdilik bu kadar. Akvaryum balık yeterli. Bu akvaryumların üstüne e, bu rafı yaptığım çok iyi oldu arkadaşlar. Hem hava motoru, hem yemler, hem e, adı aklıma gelmedi bu e, bitkiler için, akvaryum için olan e, su düzenleyicileri çok güzel toparladı orası. Bu resimleri bu dondurma çubuklarından çerçeve yaptılar. Önce onu akrilik boyayla mı ne boyadılar. E, bildiğiniz dondurma çubuğu. Kahverengi üzerine hafif siyah çizgiler falan. O şekilde boyadılar yiyenler falan. Ee, daha sonrasında bunları şu noktaya sıcak silikon sıkıp bu şekilde birbirine e, yapıştırarak çerçeveyi oluşturuyorlar. Sonrasında bunları kare şeklinde çerçeve olarak düşünün. E, silikonla birbirine yapışmış halde. Arkasına da bantla fotoğrafı böyle e, yapıştırarak gayet güzel oldu çerçeveler. Hoş oldu. Fenerbahçe'miz maalesef uzun yıllardır bizi üzüyor. Yani bu sene diyoruz tamam artık olacak. Ama bu akşam gene Sivas deplasmanında berabere kaldılar. Kısmet bakalım. Bayağı uzun süre bekledik. Bu sene bir şampiyonluk gelir inşallah.